Ne
Ne yapıyorsun Muratcığım sen şu anda?
Robotun şefenkini kini takıyorum.
Vay canına. Sen anneye robot mu yapıyorsun? Ne robotu?
Kareli robot.
Peki ne işe yarıyor bu robot?
İstediğini yapıyor.
Her istediğimi mi?
Hı hı.
Vay canına.
Sanırım bu bant çok kısa. Bunu buraya koyayım.
Yeniden.
Bunu çöpe atayım.
Oy kurban benim. Dişleri de yok. Dişleri döküldü. <laughs> Koparmakta zorlanıyor değil mi Murat? Ama yine de her şeyi başarıyorsun maşallah sana. Annesine robot yapıyor benim kuzum. Annesi yorulmasın diye mi yapıyorsun Murat?
Hı hı.
Anne yorulmasın, yaşlanmasın, hastalanmasın diyor.
Bu da değil.
O da mı olmadı?
Hı hı.
Hmm. Biraz daha uzun kopar o zaman, daha fazla, evet. Onu koparırken de şöyle yapman yeterli.
Teşekkür ederim.
Şey değil paşam.
İşte. Rahatsız etmeyin, tamam mı?
Arkadaşları rahatsız etmeyin Murat'ı. Murat ödevini e, annesine şey yapıyor. Hmm, robot yapıyor. Robotun bir adı var mı Murat'cığım? Bu robotun bir adı var mı?
Yapay zeka.
Yapay zeka vay. Ama bir ismi de olsun bence ya. Bir isim düşün bence. Ya da ben isim koyabilir miyim ona?
Robin.
Robin olsun, doğru. Çok güzelmiş.
Hı hı.
Çok sevdim Robin'i.
Diğer bantı da.
Teşekkür ederim şimdiden. Şimdiden sana çok teşekkür ederim Muratcığım. Bana Robin diye bir robot yaptığın için. Robin bana yardımcı olacak ve ben daha az yorulacağım. Daha az yorulacağım ve sana daha çok zamanım kalacak. Birlikte daha çok oyunlar oynarız, ders çalışırız, değil mi?
Hı.
İnşallah.
Robin.
Robin.
Şimdi onun şarjını koydum.
Vay canına.
Yani tükenmeyen şarjı.
Gerçekten mi?
Tükenmiyor.
Vay canına. Tükenmeyen şarjı mı var?
Hı hı.
Oo, her dakika ele şarja takmaya da gerek yok o zaman. Çok güzel ya. Harikasın sen ya.
Şimdi diğer.
Süper mucitsin sen bir.
Şimdi buraları güçlendirmem lazım. Biraz koparayım. Şuraları da. Tamam. İşte projem bitti.
Vay canına. Yere bırak bakalım çalışıyor mu? Konuşuyor mu peki bu?
A, I, U, I, O, A, E, U, I, O.
Robin, bana şu yerleri süpürür müsün? Önce yerdeki eşyaları kaldır ve sonra eşya yerleri süpür, olur mu?
Tamam.
Yaşasın, çalışıyor.
Süpürüyorum.
Yaşasın.
Süpürdüm.
Robin, çok teşekkür ederim. Tertemiz yaptın her yeri. Harikasın. İyi ki varsın Robin. İyi ki varsın Murat. Sana çok teşekkür ederim. Bana böyle bir makine yaptığın için, robot yaptığın için. İyi ki benim oğlumsun. Seni çok seviyorum. Bizi izleyenlere de anne, çocuklar da annelerini mutlu etmek isterse böyle bir şeyler yapsınlar, değil mi Murat?
Hı hı.
Şimdi izleyen arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar, eğer bir annenize bir robot yaparsanız anneniz mutlu olur.
Evet. Şimdi hoşça kal desek mi arkadaşlara?
Önce buraları da güçlendirmem lazım. Çünkü çok rob çünkü robotları güçlendirmek lazım.
Ha, çok güçlü olacak desene.
Çünkü güle güle arkadaşlar. Süper beğeni bekliyoruz. Süper. Ve kokuşkur kalpleri. Karşı. Boing, boing, boing. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Güle güle arkadaşlar.
<laughs>